Hayır, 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 Merv!
Yavaş yavaş açtık.
Merv! Merv!
Bak.
Ya, ya.
Şimdi silikonumuzu fazla abartmayacak şekilde sıkıyoruz. Bir yudum silikon boşalttık içine. Bir yudum, fazla abartmayacak şekilde, çok keskin bir şey. Markasını da söyleyeyim. Silikone Plus. Plus.
Bu huyum var. Bu huyum var. Allah'ın emri, peygamberin kabriyle geldim sizin bana layık gördüğünüz biriyle evlenmeye. Bana layık gördüğünüz biriyle evlenirsem onu da mesut ederim. Ciğerler bayram etti.